Merhaba sevgili dostlar. Kim bu dolar Allah aşkına? Zaman zaman hayatımızı alt üst ediyor. Yeri geliyor, çok mutlu ediyor. 7'den 70'e herkes onun hareketlerini takip ediyor. Onunla yatıp onunla kalkanlar var. Seviyor muyuz, nefret mi ediyoruz belli değil. Kim bu dolar? Evet, bugün çok popüler bir konuyu ele alıyoruz bu programımızda. Aslında doların tek bir kimliği var. Geleneksel ekonomi anlayışına göre Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimi dolar. Bunun dışında tüm etiketler ve tanımlamalar yaratılan, dizayn edilen global sistem tarafından uygun görülmüş, yerleştirilmiş kimlikler. Şunu unutmamak lazım. Her oyun onu kurgulayan, kurallarını tayin eden, yayan ve yaşatanlar tarafından kontrol edilir. Bu çok doğal bir durum. Bu oyunda yer almak isterseniz tayin edilmiş kurallara uymak zorundasınız. Ve en önemlisi de şikayet edemezsiniz. Beğenmiyorsanız o oyunda yer almazsınız. Buna da kimse müdahale etmesi, herhangi bir yorumda bulunması söz konusu değildir. Mesela UEFA bir Avrupa Futbol Organizasyonu'dur. Belirli kurallarla kurgulanmıştır. Eğer bu organizasyonun bir parçası olmayı tercih ediyorsanız kurallara uymak zorundasınız. Veya bir parçası olmamayı da tercih edebilirsiniz. Oynadığınız futbolu ülkeniz dışında göstermek, kendinizi ülke dışında temsil etmek ve başarılar elde etmek istiyorsanız bu bir tercihtir. Konumuza dönersek, yani dolara dönersek, gerçek yaşam ekonomisi sistemin vazgeçilmez oyuncusu birey için para sahip olduğu zamanlar ve saatlerdi hatırlarsınız. Bireyin sahip olma tarzını ikiye ayırıyoruz. Temel ihtiyaç, birincisi temel ihtiyaçlar, ikincisi tercihler. Temel ihtiyaçları beslenme, barınma, hayatta kalma ihtiyaçlarından ibaret sayıyoruz. Elbette ki bunların dışında günümüzde artık temel ihtiyaç kapsamına girmiş pek çok unsur var. Onların nasıl geliştiğine birazdan geleceğiz. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak zamana sahip ya da değil. Bir birey akşam televizyon karşısında oturuyor ve o gün doların yükseldiğini öğreniyor. Bu durum onun temel ihtiyaçlarını karşılayacak zamana sahip olma ya da olmama durumunu değiştirmiyor aslında, etkilemiyor.
Sistemin bir diğer oyuncusu toplum. Temel ihtiyaçlar kapsamında iç ve dış dengeyi oluşturacak bölüşüm noktasına geldikten sonra kendisini oluşturan bireylerin tercihleri doğrultusunda değişim ve gelişim gösterir. Buna geleneksel ekonomide zenginleşme de deniyor aslında. Tabii burada toplumun adeta ideal dengeyi sağlayıp sağlamadığı, dengede olduğuna inandırılma olasılığı gibi karmaşık durumlar yok değil. Ki bu globalizm dediğimiz oyunun kuralları içerisinde olan bir durum. Bunu daha sonraki programımızda ayrıca ele almamız gerekiyor. Burada tabii temel ihtiyaçlardan tercihler noktasına geçişte hür iradesi dışında dışarıdan algı yönetimi uygulanıyor da olabilir. Bunlar da çok globalizm içerisinde ele alınması gereken apayrı durumlar. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak zaman üzerinde sahip olan birey artık tercihler düzeyinde hareket etmeye başlar. Özellikle günümüzde tercihler havuzu sonsuz hale gelmiştir. Ve birey bu noktada bu sonsuz düzeydeki geniş tercihler havuzuna adım atmıştır. Bu birey sayısı, bu tür birey sayısı, yani gelişim ve değişim göstermiş birey sayısı arttıkça içinde bulunduğu toplum da artık bu tercihler havuzuna adım atmış, giriş yapmıştır. Bireylerin yaşamlarından zaman ayırarak katkı sağladıkları sistem, üretimiyle bu tercihleri karşılayabiliyorsa sorun yok sevgili dostlar. Ya da birey ve onun oluşturduğu toplum sistemin üreterek sunabildiği kadarını tercih ediyorsa, tercihlerini bununla sınırlıyorsa yine herhangi bir sorun yok. Toplum iç ve dış dengelerini koruyacak bölüşümü oluştururken, kaydettiği gelişimini tercihler havuzundan seçimlerini yaparken, aynı zamanda ürettiklerinin o havuzdaki payını artırmayı başarırsa ve buraya ürettiklerinin tercih edilen seçimler olmasını sağlarsa, inanın yine büyük bir sorun yok. Yani tercihlerde bulunduğu, temel ihtiyaç düzeyinin üzerinde tercihlerde bulunduğu havuzdan talep ederken aynı zamanda da o havuza ürettiklerini sunuyorsa ve bu ürettikleri diğer toplumlar tarafından tercih ediliyorsa, seçiliyorsa yine büyük bir sorun yok aslında.
Problem toplumun tercihlerini ve seçimlerini geliştirirken global tercihler havuzuna katkı sağlamaktan uzaklaştığı noktadan sonra büyüyor. Yani talepkar olup buradan faydalanırken herhangi bir katkı sağlamama noktasında sorunumuz büyüyor. Bozulan denge tekrar sağlanması çok güç bir hal alıyor. Şu anda Türk lirası saatlere sahip bireyler olarak durumumuz bu. İşte bu sebeple dolar 7'den 70'e herkesin hayatında. Temelde bizim sahip olduğumuz saatleri simgeleyen Türk lirası ile Amerikalıların sahip oldukları saatleri simgeleyen dolar arasındaki dengenin bu tercihler havuzuna sunulan ve karşılıklı seçilen üretimler dengesine paralel olması gerekir aslında. Yani doğal olması gereken bu. Fakat uluslararası para endeksleme sistemi kurucusu olmadığımız ve kurallarını koyamayacağımız bir oyun. Bir oyun alanı. Maalesef bu oyunun kurallarına uymak durumundayız. Ya da bu saatten sonra tercihlerimizi değiştirmemiz gerekir ki bu yapılması çok çok zor bir şey. <clears throat> Yani <clears throat> uluslararası para sistemi, endeksleme sistemi bizim kurduğumuz bir oyun değil. Bu kurulmuş ve dünyada kabul görmüş bir oyun. Kuralları onlar tarafından tayin edilmiş bir oyun. Bu sebeple burada böyle bir dengelemeden bahsetmemiz bu saatten sonra imkansız. Toplumların etki altında kaldıkları unsurlar oldukça gelişmiş durumda. Dolayısıyla bu tercihleri değiştirmemiz de, değişime gidiyor olmamız da ütopik aslında. Algı artık çoklu odakların kontrolünde. Bu noktada bazı nostaljik unsurlardan bahsetmek istiyorum. 20'li 30'lu yaşlardaki dostlarım bilmezler ama çoğumuz hatırlarız. Yerli malı haftaları yapılırdı. Son derece olumlu çalışmalardı bunlar. Ama yapıldığı dönemlerden sonra geleneksel ekonomi kavramı çarkları içerisinde eriyip gitti, kayboldu. Mesela sürekli bahsedilen, ortaya atılan bir kavram vardı. Hatırlarsınız. Uzun yıllardır pek duymuyoruz aslında bunu. Sermaye birikimi. Bu kavram da aslında toplumu kendi gerçeklerine çekmeye çalışan ve dengede olmayı amaçlayan, dengede olmanın amaçlanması mesajını veren bir kavramdı.
Bu da gerçeklerden uzak, biriktirildiği zannettirilerek yok edildi. Yani şu anda biriktiğini zannederek yaşıyoruz. Benim oldukça fazlaca kullandığım bir kavram var. Bundan sonraki yayınlarımda, programlarımda da çok duyacaksınız. Ortak akıl. Toplumlar ne olursa olsun ortak akıl geliştirmeli. Evet, bir tehdit altında kalındığı zaman ortak akıl hemen gelişebiliyor. Ama normal şartlarda da, normal zamanlarda da bir ortak akıl gelişmeli ve bu ortak akıl toplum içerisinde etkin olabilmeli. Yaşam içerisinde etkin olabilmeli. Ne yapmak gerekiyor? Yani biz birey olarak ne yapabiliriz? Dolar kuru değişimini bu derece takip etmekten uzaklaşmak, katkı sağladığımız zamanlar ile daha mutlu bir yaşama sahip olabilmeyi odaklanmak gerekiyor. Yani bir birey olarak yapabileceğimiz bundan ibaret aslında. Bu konsantrasyon, yani bu mutluluğa konsantrasyon mutlaka toplumda ortak aklın gelişmesine ve tercihler havuzundan talep ederken sundukları tercih edilen, seçilen konumuna geçilmesine yol açacaktır. Bu kaçınılmaz oluşacak bir gelişmedir. Bunu sabırla, konsantre olarak beklemek gerekir. Bu sağlandığında sahip olduğu Türk lirası saatleriyle mutlu olmaya çalışan bir Türk ve sahip olduğu dolar saatleriyle mutlu olmayan bir Amerikalı'dan söz edeceğiz sadece. Konumuz sadece bundan ibaret olacak. Bu noktada belirtmemiz gereken aslına bakarsanız önemli bir unsur da var. Sonraki programlarımızda bu konuyu çokça tartışacağız. Hükümetler iskambil kağıtlarından yapılmış dev kulenin içerisindeki saatlere karşı dolarla sınanıyor. Bu sınama haklı bir sınama mıdır? Bu çok önemli bir soru. Bunun cevabını daha sonraki programlarımızda tartışıyor olacağız. Ama bu programda bahsettiğimiz unsurlar ve tanımlamalar ışığında çerçevesinde sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu da merak ediyorum aslında. Paylaşırsanız çok sevinirim. Para Psikoloğu kanalında ilerledikçe geçmiş programların izlenmesinin önemi artıyor sevgili dostlar. Mutlaka diğer programları da izlemenizi ve kanala abone olmanızı önemli tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.